Sevgili dostlar merhabalar. Ee, bugünkü videomu, daha doğrusu bu seferki videomu e, bazı iş hayatındaki profesyonel arkadaşların e, pilotluğa geçme noktasındaki istekleri üzerine çekiyorum. Ee, cümlemi açayım. Şöyle ki, şu anda profesyonel bir kariyer olan, makine mühendisliği adına, satış mühendisliği adına, metalurji malzeme mühendisliği adına farklı farklı e, dallarda uzmanlaşmış olan arkadaşlardan e, etrafındaki arkadaşlarının, akrabalarının e, pilotluğa geçiş yaptığını, pilotluğa geçiş yapmaktan kastım şu, e, çoğunluğu Türk Hava Yolları'ndan bahsetti. Türk Hava Yolları, Pegasus gibi e, firmalarda pilot olarak uçmaya başladığını veyahut da eğitim e, almakta olduğunu şu anda güncel olarak belirttiler. Bu arkadaşlar da bu e, akrabalarını, arkadaşlarını görmüşler. E, maddi durumunu tabii ki ilk başta herkes konuşuyor pilotluğun. Ve buna heveslenmişler. E, dört kişi bana burada özelden yazdı. E, hani nasıl oluyor, memnun musun? E, süreç zor mu? İşte nasıl karar verdin vesaire vesaire gibi arkadaşlar sorular sormuşlar. Şimdi arkadaşlar bakın şuna çok alıştım artık. Yani bizim memleketimizde bakın bunu şey yapmıyorum. Hani insanları anlıyorum. Realist olmak lazım. Bizim ülkenin durumu belli. O yüzden bir şey demiyorum ama her şey tabii ki e, pilotlukta iyi para var. Çok kaba tabirle söylüyorum bunu. Çok kusuruma bakmayın yani. Bu anlayışla mevzuya ilk başta yaklaşıyor. Bu işte çok para varmış. E acaba ben de yapabilir miyim? Şimdi direkt ilk, ilk sorulan soru, insanların kendine sorduğu soru bu ve buradan başlayarak araştırmaya başlamışlar. Veyahut da sürece bu şekilde dahil olmuşlar. İnsanlar da bunu görüyorsunuz yani. Hissediyorsunuz yani. Direkt yani dördüncü cümlesinde anlıyorsun yani bu noktadan yola çıktığını. Şimdi arkadaşlar ben hemen şuraya bir girizgah atayım. Şimdi hakikaten bazı insanlar var. Ben kendi sürecimin içerisinde gör, gör, yani gördüm. Ee, hakikaten kendi yaptığı işin e, bakıyorsunuz İngilizce seviyesi gayet iyi. Okul, mezun olduğu okul işte İstanbul Teknik Üniversitesi gayet iyi. E, ama mezun olduğu bölümün e, devamında bir kariyer oluşturduğunda maddi geliri bir yerde tıkanıyor. Ve bu gelir hakikaten de öyle çok iyi denilecek bir gelir değil. Ve onun üstüne çıkma ihtimali de çok zor belli ki. Belli ki öyle.
E, dolayısıyla bakıyorsunuz tutmuş demiş ya buradan bir çıkış yolu aramış. Tamam, belki işinden, yaptığı işten, mesleğinden şikayetçi değil ama hakikaten e, o gelire de tamah etmek istemiyor. Hani ya, ya Rabbi şükür deyip oturacak bir gelire değil. Yani o verilen emeğin karşılığında kıyaslayın arkadaşlar bunu. Yani e, bu bahsettiğim insan şey değil. İlkokul mezunu bir insandan bahsetmiyorum işte. Dediğim gibi İngilizcesi olan, İstanbul Teknik mezunu, bir mühendislik mezunu. Bir arkadaşım mesela benim. E şimdi bu çocuk bakıyorsunuz hakikaten kariyerinin zirvesine gelse alacağı para belli, kazanacağı gelir belli, yaşayacağı hayat belli. Belli yani atıyorum. yirmi yedi yaşından elli yedi yaşında ne olacağı belli. Zirvesi belli yani. E dolayısıyla da bu maddi açmazı bir tık öteye taşıyabilmenin yolunu, başka bir yolunu bulamadığı için yani resmen ancak kadere bırakmak olur ötesini düşünmek. Mecburen tutmuş, böyle bir sürece dahil olmuş, çıkmış gelmiş. Yani bu mantıksızdır, olur mu ya şöyle diyeceğimiz bir durum değil. Bunda bir sıkıntı yok. Veyahut da çalıştığı sektörden çok sıkılmış, artık o işi yapmak istemiyor. Yani maddi açıdan bir sıkıntısı yok ama mesleğini sevmiyor artık. Yani mesleğinden bunalmış. Daha doğrusu malumunuz Türkiye'de böyle bir realite var. Yani siz mesleğinizi ne kadar severseniz sevin ama mesleğinizi yapmak için piyasaya çıktığınızda yani o şartlar, o ortam sizi mesleğinizden soğutabilir. Bu da çok yaşanan bir durum. Ben en azından ben çok şahit oluyorum. Sıkılmış yani piyasadan, yaptığı meslekten artık bunalmış yani. on sene çalışmış adam artık demiş ki yani lanet olsun. Limon satarım artık bu işi yapmam diyor adam mesela. Ya bunu diyen adam var. Ondan sonra e, o da bir arayış içerisine girmiş. Yani bu kadar bezdiği bir işten dolayı. Hani e, piyasadan sıkılmış, bunalmış. Bir arayış içerisine çıkarken e, gene kendini pilotajda bulmuş. Bunları anlıyorum bakın. Şimdi bunların ötesinde ben bir şey daha söyleyeceğim size. Şimdi bir de şöyle bir örnek var. Ya bakın yazılım dünyasından bir arkadaşım mesela bana soranlardan bir tanesi. Ya gerçekten bizim, ben de eskiden yani yazılım işiyle uğraşan birisiydim. Ee, yazılım kökenli ve benim çalıştığım firmada e, yazılım deyince iyiler arasında gösterilen birisi. Bakın iyiler arasında gösterilen birisi. Şimdi siz kendinizi ölçersiniz, tartarsınız başka bir şey. Yani yapıp yapamadığınızı tartarsınız başka bir şey. Bir de birilerinin sizin adına, adınıza verdiği doğaçlama feedbackler. Yani değerlendirme dönemlerinden, maaş zam dönemlerinden bahsetmiyorum. Ee, doğaçlama feedbackler çok kıymetlidir. Biz derdik ki ya işte atıyorum bu adam işte bu şirketteki iyi developerlardan, iyi yazılımcılardan biri.
Adam iyi. Bu adam istese işte yurt dışında kabul alır şirketlere başvurduğu zaman hani yazılımcı olarak, yani develop, yazılımcı diye kelimeden de nefret ederim ayrı mesele. Yazılımcı diye bir şey yoktur. Developer, geliştirici, yazılım geliştirici. Yani developer olarak bu adam başka bir yere başvursa yurt dışından da çok rahat teklifler alır. Başka şirketlerden çok rahat teklifler alır. Ki nitekim aldı, ayrıldı, gitti vesaire vesaire. Şimdi bakıyorsunuz adam potansiyeline gayet iyi. Yani yazılım konusunda bayağı iyi. Teknoloji konusunda bayağı iyi. İyi yani hani etrafındakilere göre gayet iyi. Türkiye şartlarına göre en azından değerlendiriyorum ben. Şimdi bu adam da mesela soruyor. Abi sence ben işte e, iyi para varmış pilotluğa geçsem mi? Şartlar çok iyiymiş vesaire. Bakın arkadaşlar, ben burada profesyonel arkadaşlara daha çok seslenmek istiyorum. Şimdi ben şayet benim adıma böyle ifadeler kullanıldığını, ya bu adam yazılım dünyasında çok iyi yazılım yapıyor. Geliştirici developer, developerlığı çok iyi. Yazılım geliştirme konusunda başarılı, gayet iyi. Yani böyle hani hakikaten ortalamanın üzerinde sıyrılan, hani böyle kendini gösteren insanlar, bir insandan bahsediyorum şu anda. Sivrilebilen, çok rahat sivrilebilen, hani kendi doğal akışıyla akışında bir, hani kendi yapısına göre hareket edip kendini çok kasmadan normal bir şekilde gündelik hayatına devam ettiğinde bile diğer insanlardan çok rahat farkını gösterebilen bir insansanız herhangi bir konuda, makine mühendisiysen makine mühendisi. Ben yazılımda örnek veriyorum çünkü benim arkadaşım da e, e, şey developer'dı. Yazılım geliştiriciydi. E şimdi makine mühendisiysen makine mühendisi, metalurji mühendisiysen metalurji mühendisi. Bak kendini değerlendir. Sen bulunduğun kurumda bir, bir yerlere gelebilmişsen, İnsanlar senin adına böyle şeyler ya çalışkandır, başarılıdır, önü açıktır veyahut da bu iyi bir şey yazılımcıdır vesaire diyebiliyorsa, farklı farklı fırsatların varsa, mesleğini iyi yapıyorsan, o anda, o karar verme anında mesleğinin noktasında iyi yapıyorsan ve buna inanıyorsan, dediğim gibi etrafında da böyle feedbackler alıyorsan, iyi olduğun yerde devam etmelisin bence. Bakın para bence ikinci adımda düşünülür. Sen bir şeyi iyi yaparsın, para bununla beraber gelir. Şimdi Cem Yılmaz'ı ben çok severim. Hani esprilerine falan çok gülerim. Ama e, söylediği sözlerden de böyle ders çıkartırım yani. Hani, e, komiktir, hazır cevaptır, fırlamadır vesairedir ama güzel şeyler söyler. Şimdi diyor ya ben diyor para kazanayım diye bu işi yapmıyorum diyor. Ama diyor bir iş yapıyorum diyor. O iş para ediyor diyor. Bakın felsefem benim aynen böyledir zaten. Sen bir iş yaparsın, yaptığın iş para eder. Böyle yaklaşmak lazım mevzuya. Ya sen zaten şu an bulunduğun işte profesyonel olarak yapıyorsun ve gayet başarılısın ve gayet işte yöneticilerin tarafından, şirketin tarafından el üstünde tutuluyorsun. Daha kafanı yani kurcalamaya, aklını bulandırmaya gerek yok. Bugün iki bin lira, üç bin lira, beş bin lira neyse. Meblağ hiç önemli değil. Bir pilottan daha eksik kazanıyor olman demek. Ee, yani e ne olmuş yani hani? Bilmiyorum, ben kendi dünyamda değerlendirerek konuşuyorum yani. Bence bir manası yok. Yani çünkü şey değil bu.
Kariyer değiştirmek kolay bir şey değil arkadaşlar. Yani düşünebiliyor musun? Adam sekiz sene on sene bir iş yapmış. Atıyorum adam mühendislik yapmış. Bırakıyor onu ve havacılığa geliyor. Bambaşka bir dünya. Hani kolay da değil. Yani bunları anlattık başka videolarda. Hani denersiniz edersiniz diye ama sekiz sene on sene de az bir zaman değil. Dolayısıyla ben profesyonel arkadaşlara bu noktada sesleniyorum. Kendinizi bir ölçün arkadaşlar. Eğer bulunduğunuz sektörde, bulunduğunuz e, şirkette, bulunduğunuz konumda bir başarı seziyorsanız, insanlar tarafından değerlendirildiğinize bir farklılık görüyorsanız kendinize, zaten kendinizin nerede olduğunu başkalarından değerlendirirsiniz. İnsan kendini bir yere kadar değerlendirir. Etrafından aldığı feedbackleri kibarca zaten söylenir bunlar. Direkt yüzünüze net söyleyebilen insan sayısı çok azdır. Ama o yorumları mutlaka mutlaka bir değerlendirin. Bakın bakalım siz o sektörde gerçekten iyi misiniz? Gerçekten de böyle sıyrılıyorsanız, benim bahsettiğim arkadaşımda olduğu gibi diğerlerinden çok rahat sıyrılabiliyorsanız sektörünüze kalın bence. Çünkü doğru şeyi bulmuşsunuz demektir arkadaşlar. Türkiye şartlarında özellikle böyle yani istediği meslek, başarılı olduğu meslek hani böyle örtüşebilen, hem istediği mesleği yapan ve o işte başarılı olabilen yani iste- çok az insan vardır. Zaten benim bu bahsettiğim arkadaşım da üniversite yıllarında zamanında bu mesleği severek ve isteyerek okumuş. Severek ve isteyerek okuduğun mesleği sen severek ve isteyerek başlarsın ama bir bakarsın ki ya bu iş bana göre değilmiş, ben böyle hayal etmemiştim dersin üniversiteyi bitirdikten sonra ya da üniversiteye başladıktan sonra. Bunlar da çok yaşanan şeyler. Ama sen bunları yaşamamışsın, bırak onları yaşamayı, bitirmişsin, profesyonel olmuşsun artık bu işte ve başarın artık tescillenmiş. Ama işte meblağlar, rakamlar kafanı karıştırır olmuş. Hele bir de bir belli bir yaştan sonra. Yani yaşı da geçtim. İyi olduğunuz yerde kalın arkadaşlar. Taş yerinde ağırdır diyorum ben. Yani bu durumdaysanız, bu konumdaysanız, kendinizi bu noktada değerlendirebiliyorsanız, değerlendirdiğinizde kendinizi bu noktada görüyorsanız daha doğrusu çok pardon, kesinlikle olduğunuz yerden kulvardan devam edin. Yani ben hiç başka türlü kafanızı karıştırmanızı, başka noktalara, yerlere yelken açmanızı tavsiye etmem. Sadece bunu pilotaj için söylemiyorum. Herhangi bir şey için söylüyorum. Söylüyorum. Yani hiç fark etmez. Aklınızı bulandırmayın derim. Nacizane benim fikrim. Şu anda da e, dediğim gibi üç dört tane böyle başarısına inan- inandığım, ya da üç dört kişinin hepsini tanımıyorum da başarısına inandığım bir arkadaşım tarafından bunu duyunca dedim aman ha yanlış da yapmayın. Bu hayat arkadaşlar. Bir şeyi sevmeden bakın hiçbir meslek yapılmaz diyoruz ama tabii Türkiye şartlarını her zaman için göz önünde bulundurmak lazım. Saygım sonsuz noktada olan insanlarda en başta da örneğini verdim. Ama zaten senin şu anda öyle maddi bir kaygın zaten yok. O zaman ee, iki kat manasız oluyor yani. Hani söylediğimi çarpı iki diyerek ekliyorum. Benim fikrim bu. Siz de tabii ki kendi dünyanızı değerlendirirsiniz arkadaşlar. Ee, karar, hayat yine sizlerin. Ben dinlediğiniz için teşekkür ediyorum sizlere.